O gün çölün Felahiye olarak adlandırılan o kör noktasında yeleli aslanlar gibi dövüşen nice nefer zalim başları ceberut bedenlerden ayıran birer yatağan oldu.
Salih, sağ cenahtan hücum edin. İhtiyattaki tabur arkasından saldırsın.
Edilen dualar, verilen öğütler ve hasret dolu mektuplar yeni bir diriliş için fidan oldu.
Kumandanın emri. Sağ cenahtan hücum edin. İhtiyattaki birlikler arkalarından saldırsınlar.
Anadolu yaylalarından memleket müdafası için gelen nice civan mert, hilale yıldız, bayrağı kan oldu. Her biri toprağa gark olunca toprak vatan oldu. Acı içinde kıvranan gazinin kalp atışı, elveda bile diyemeyen bir şehidin son bakışı yeni bir destan oldu. Townsend kuşatmayı yarmak için Basra'dan gelecek takviye birliğine güveniyordu. Halil kumandan ve neferlerinin bu birliği Felahiye'de kıstırıp yok ettiğini öğrendiğinde nasıl bir cehenneme hapsolduğunu anladı.
Nurettin Bey, Halil Bey'in küçük bir kuvvetle İngiliz takviye güçlerini durdurabileceğine ihtimal vermiyordu. Başına buyruk hareket ettiğini düşündüğü Halil Bey'i Bağdat'taki 6. Ordu'ya şikayet edecek ve vazifeden azlini isteyecekti. Ancak Halil Bey'in Felahiye'de destan yazdığından habersizdi.